Bizler özellikle tarihi konularda, göremediğimiz yerlerle ilgili konularda, tarih öncesi konularda konuyu anlatmakta bazen güçlük çekmekteyiz. Öğrencileri yaşanan o tarihi dönemlerde uzak yerlere ulaşılması zor olan bölgelere götürüp oralarda o konuyu anlatabilse çok daha kalıcı bir öğrenme olacaktır. İşte projemizi böyle bir böyle başladık. Öğrenciler tarihin tamamen içerisinde yer alarak o konuları görecekler ve arkadaşlarına anlatacaklar. Arkadaşlarının bu şekilde gören diğer öğrencilerinin dikkat ve ilgileri çekilerek onların da kalıcı öğrenmeleri sağlanacak. Yeşil ekran yöntemi ile her öğrencinin ayrı ayrı konularda video videoları çekilecek. Örneğin sınıftaki Ahmet sosyal bilgiler dersinde dağlar konusunu anlatırken Ağrı Doğu Beyazıt'ta Ağrı Dağı'nın zirvesinden arkadaşlarına seslenerek ülkemizin en yüksek dağının Ağrı Dağı olduğunu anlatacak. Sınıftaki öğrenciler arkadaşlarının bu film videolarını izlediklerinde hem gülüp eğlenecekler hem de şaşıracaklar. Hem o dönemleri yaşayacaklar hem de gizli öğrenme ile kalıcı öğrenmeyi sağlayacaklardır. Tabii ki burada öğrenciye verilen konunun araştırılması, yeşil ekran teknolojisi ile videoların çekilmesi, bunların montajlanmasına öğrenci her aşamasında aktif rol olacak. Burada birçok öğrenme edinimi yaşayacaktır. Aile de öğrencisiyle birlikte okul aile birliği uyumu içerisinde çok büyük kazanımlar sağlayacaktır.
Teknofest'te biz de varız.